Kraker aldım.
Neredeyse biz ben ikimiz de aynı şeyler aldık.
Bir de havhale aldım ya.
Halleyim aldı.
Şundan. Şeydeki halle daha pahalı. altmış beş lira. Bu otuz beş liraydı.
Yarı yarıya mı diyorsun?
Gofret istediniz mi?
Gofret almadınız mı?
Yo, demediniz ki. Bana demedin.
O, o da gofret mofret vardı bir.
Var mıydı gofret orada?
Hı hı.
Vardı. Deseniz ya Mehmet amca Allah'ım. Bir daha geri. Arkadaşlar aksilik oldu.
Kimse yok ya.
Geri gidemiyorum lan.
Niye?
Mehmet abi amca ha böyle dümdüz git. Biraz daha sağ.
Burada da güzel. Çok yeni şeyler gelmiş.
Ya ama çikolata yok düzgün.
Hı.
Geri yaslan Ensar.
Gofret bile yok.
Dido vardı geçen. Ben geldiğimde Dido vardı da. Dido on beş liraydı.
Eymen her gün burada zaten.
Vallahi ileri giderken başladık geri gitmeye.
Hmm.
Evet. Şöyle hoş geldin. Rukiye hoş geldin.
Yemek tarifleri var.
Osman.
Burada. Bu ne ya? Şefika'nın tarifleri.
Ensar al oradan bir para git al gofret gel bakayım oğlum.
Onda var zaten.
Al şuradan ben sana verdim. Şu, nereydi? Aldım oğlum şuradan para.
Ben ne var?
Al. Al al al. Uç uç kapat kapat çabuk çabuk bekliyorum çabuk.
Emice.
Anlamıyor anlamıyor ya, anlamıyorsun.
Osman.
Ha.
Nasıl olacak bu işler?
Ne?
Bu işler nasıl olacak diyorum sana.
Niye?
Sen niye öpmedin beni hiç? Şu anla niye öpmedin?
Niye bugün öptüm diğerini?
Kaç tane öptün?
Kaç tane öpmüyorum ki?
Arkadaşlar bu Osman şerefsizi büyüdükçe benden uzaklaşıyor biliyor musunuz? Şikayet ediyorum. Osman sesi de kalınlaşmış biraz.
Ya.
Bir yere bakıyorsun ters ters oradan.
Seni dinliyorum.
Benim mi diyor şerefsiz. E, arkadaşlar Süper Köy Market'ini aldık alacak olduğumuzu.
Yeni şeyler gelmiş valla.
Vallahi şey e, şu şeker nasıldı kokuyor.
Ekşi yüz.
Güzel şeysi geliyor aroması.
Tadı güzel. Şurada var.
Vallahi büyümüş ya.
Dur sana vereyim şuradan bir tane var.
Ne ne vereceğim bana?
Ekşi yüz.
O ne oluyor oğlum? Yok istemiyorum ben ben şey yapmıyorum yok yok.
Niye?
Yok ben ne be çocuk muyum lan ben? Siz sen artık büyüdün, büyük adam oldun oğlum. Senin ne işin var şeyle daha ya? Vallahi büyüdü ya artık Osman bir deli çocuk oldu ya. Şöyle kenara geçeyim abi.
Sen nerede kaldın? Ensar'ı bırakıp gidiyoruz.
Şuradan bir geçse. Adamsın. Değil mi lan?
Heh.
Ne zaman okullar açıyor senin şey?
sekiz Eylül.
sekiz Eylül'de tamam güzel. Arkadaşlar nasılsın, iyi misiniz? Şöyle ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İnşallah iyisindir. Rukiye sen. Keyfiniz yerindedir inşallah.
Bana öyle oradan bakma Osman, böyle bak. Bana or- oradan böyle bakma.
Ne? Niye?
Ne bileyim ben. Alalım Ensar'ın yerini istersen. At beni.
Yok ya.
Hadi Ensar ya.
Geliyor mu?
Bilmiyorum şerefsiz. O gelene kadar biz gidelim bari geri.
Ensar biz gidiyoruz. Ensar. Ensar'dan ses yok.
Osman'ın sevgilisi var arkadaşlar.
İftira.
Nasiptir oğlum.
Yalan.
Hayır.
Yalan yalan.
Hadi oğlum ya. Uf.
Ensar. Allah'ım. Yarabbim. Çok kötü kokuyor ya bu dışarısı. Allah'ım. Burada orta var ha. Balık mı tutuyorsun?
Köpek var. Açın. Köpek var.
Ensar niye gelemedi? Aslında
Var var, sevdiği var. Var, bakma bize numara çekiyor.
Şey.
Bizim Ensar'ın yok.
ne diyor?
Bak diyor ki olabilir diyor Ensar'ın şey Osman'ın sevgilisi.
Ne diyor?
Oğlum demedim okulda var benim bir tane sevgilim.
Kaka.
Teşekkürler.
Mehmet amca vallahi var da sen bilmiyorsun vallahi.
Var değil mi şerefsizde?
<laughs> Yayında açıklıyorum vallahi.
Ha, yok. Yok.
Yayında mı? Ama yayında sen de görün, gel o Ensar.
Ne?
Gel görün sen de. Açıkla bakın var mı yok mu diye.
Kime?
Var.
Ensar'ım var.
Ensar'ın da var mı?
Sus.
Ensar'ın da, Ensar'ın da var mı?
Yemin edebilirim şu an.
Oğlum ikinizden mi var yoksa?
Yok, e, benim yok ama Ensar şey vasıfta konuşuyor.
Ee,
WhatsApp'tan konuşuyor.
Ne?
Osman bırakmış.
Ne? Ben de zaten bir de kız buldum sonra.
E?
Ee, sonra erkek çıktı.
Erkek çıktı.
Nasıl erkek çıktı oğlum?
Yeminle öyle bir şok oldum ki.
Nasıl erkek çıktı?
Mehmet amca bu yazışıyor tamam mı? Bir anda çocuk yazıyor ki ben erkeğim.
E? Hadi be.
Ben dedim, ben de yürü git dedim. <laughs> Çık. Ben de Google hesabı istedi yeni. Yeni bir Google hesabı. Ben dedim kız ya, ben de yapayım dedim. Gittim yaptım.
Vallahi Ensar'ın var mı? Osman Osman ikileminde kaldı.
Benim yok. Ben
O kedi aman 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 vurmayın oğlum sana. Aman atladı kedi yola lan. Az da izliyordum ya. Bana bak Ensar.
Ben yap.
Senin var da benim niye haberim yok la gavat?
Yayında açıklayayım dedim.
Ha yayında açıklayın dedin.
ben açıkladım açıkçası.
He. Şöyle görün bakayım ki ikiniz de görünün şuradan.
Ne ben çok iyiyim böyle.
Bana bak.
İyi.
Ama ben siz ben sana şunu söyleyeyim.
Eşim yok lan.
Aa, Osman dayı git.
Ne oluyor?
Hiç şey ama
Ne oldu?
Haber.
Tamam.
ya şey ya yok almam ya adam.
Aleykümselam. Eğlencenin kralı.
Kimmiş?
Oo, on beş kişi oldu kesin.
Eğlencenin kralı. Ne zaman on beş oldu?
O kadar oldu mu?
Acaba kız da mı geldi?
O kadar oldu mu?
Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Ben mi Yok.
Bana bak Ensar.
Osman yoksa yengeme gidiyor.
Ensar. Ensar şöyle gel bakalım az bakalım seninki mi geldi diyorsun oraya.
Yok.
Haberi var mı?
Yok.
Kızın ismi neydi?
Boş ver.
Hmm, unuttum.
Nasıl boş ver la?
Bir saniye.
He?
Ha.
Evet.
Eğlence hoş gelin, sefa gelin arkadaşım.
Bir saniye. Hatırlamam lazım.
Bak oğlum on dört oldu şu anda Osman.
Manita gitti.
<laughs>
Ah unuttum. E sen neydi? <laughs> Ver ben açık değil.
Kim neydi lan?
Şey kızın ismi Ensar'ın.
Neymiş kızın ismi?
Söylesene Ensar, unuttum ben.
İsmi neydi lan?
Ha?
Unutmasa cat diye şöyle söylerdim de.
İsmi neydi? Haydi.
C'den başlıyordu.
Zeyle mi?
C, C.
Ceylan.
Ceylan mı?
Ya Ceylan nedir yine?
Ceren.
Ne?
C
Neymiş? Hallim görüşürüz.
Cemre. Değil mi?
Neymiş?
Cemre.
Ya öyle de söz söylüyor ki Allah kahretsin.
Aa!
Ne kadar mutlu mutlu söylüyorum değil mi Cemre?
Cemre mi?
<laughs>
Ela'yı unutmadık Osman.
E, Osman seninkinin adı Ela mıydı?
Ela evde fotoğrafı bile var.
Ciddi misin?
Evet. Var.
Vay şerefsizler vay.
Evin köşesinde asılıydı.
Kimin? Senin sevgilin mi?
Ee,
Sevgilim kimin?
Senin
manitası Ela.
Yok.
ney?
E, e, şey bununki neydi lan Cemre. Cemre.
Neyse de ikinizin de var bu arada değil mi manitası?
Ama bak Mehmet amca
Benim yok.
O zaman hem size daha ben, ben size daha sövmeyeceğim bundan sonra.
söyleme. Sevgili duyunca yirmi kişi oldu.
Acaba oğlum hayırdır? He?
on beşe düştü.
Açık kemeri şey yapsa kemeri taksana insan.
Mesela açıyorum ağzını.
Benim takmamam bari.
Tak da cırlıyor, ondan cırlıyor. Arkadan şey yapar. Bana bak. Ceren gelmesin buraya.
Yok.
Cemre.
Cemre.
Cemre Cemre amca.
He, vay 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 vay.
Bununla oyunda karşılaşmış.
Nerede?
Oyunda.
Oyunda
Sonra bu da numarasını vermiş.
Ya bırak.
İkisi. Bunda babasını Pir
görüntülü konuş.
Görüntülü mü konuşuyorsunuz?
prensesim diye mi kaydetmiş? Öyle bir şey.
Vay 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 prensesim diye.
Şey, babasının telefonu alırsan görürsün. Böyle yazışmalarını.
Oğlum yandın Ensar sen. Akşama ben gittim zaman.
Sileceğim ben.
Hani Demet abla diyor ya, Demet abla.
Demet abla.
Da bir tane şarkı var ya.
Demet ablama hoş geldin.
Demet ablam hoş.
Evet.
Otur böyle şöyle.
Heh. Akşama yandın Ensar sen.
Ya Mehmet amca.
Arkadaşlar telefon biraz çekmiyor, haberiniz olsun.
Mesela bir şey olmaz.
Ben kapatacağım telefonu.
Bütün sülale evlendiğini.
Mehmet amca bak aramızda.
Aramızda tabii ki.
Oh.
So,
Aramızda.
<laughs>
ev ailesinin arasında yani.
Aramızda.
Ev içerisinde.
Mehmet amca vallahi dersim var ya.
Tamam demeyeceğim, vallahi diyeceğim.
<laughs>
De.
O, o sırada ben mikrofonla. <laughs> İnsan, insan.
Aa, ya.
Arkadaşlar çocukların genç, daha on dört yaşlarında falanlar.
on
On üç.
on üç mü?
dört mü?
on üç yaşında.
Liseye gidiyorum o zaman.
Kaça gidiyorsun? Ka-
sekize geçtim.
Sekiz.
E tamam oğlum, kanınız kaynıyor.
on üç.
Normaldir yani hani, değil mi?
<clears throat>
Ama ama derslerinizi çalışın, tamam. Sevgi, sevgili mevgili yok.
Ben kursa gidiyorum.
Tamam mı?
Hı.
Ben kursa gideceğim zaten. İşim gücüm yok.
Mehmet amcam ne dedi ya, ayrılacağım şimdi kızdan.
Yok ayrılma oğlum. Seviyorsan ayrılma ama önce önce dersler.
Deliler gibi hem de böyle. Ben kursa gideceğim oğlum. Ben rahatım. L G S kursu. Kurs kurs.
Darara.
Başvuru yap.
Oh.
İnşallah kabul olurum.
Köyün yolları çok berbat ya. Çok
Ne yazıyorlar?
bir şey yazmıyorlar şu anda.
Ne yazıyorlar göremiyorum.
Hiçbir şey yazmıyorlar.
Selam.
Selam yazdılar o kadar.
Bence Ensar'ın da.
Benim benim kamera, benim de Ensar'ın da değil var sevgilisi, evet. Ben Osman'ı zannediyorum, meğer bizim şerefsizim varmış.
Sen yanlış olayı anlamışsın canım benim.
E sen niye kendini göstermiyorsun? Ne oldu?
Kamerası. Evet şimdi eğlence kanalı, nasılsın, iyi misin? Eğlence kanalıymış, güzel, eğlenceli kanal olabilir, güzel. Ama acaba
Bir de siz sessiz hayatız.
Bu bir kere Mehmet amca bu kere öğlen başlamadan kızın üstünde yazı bile vardı. Eymen'le görmüştük.
Öyle değil o. Ne? Olabilir mi ki?
Bilmiyorum. O kızın baş harfi vardı, yanında da kalp vardı.
Şurada vardı. Ay.
Osman'ın mı?
<laughs> Evet.
Ne öyle bir kız atıl, yemin ederim öyle bir kız.
Vay vay vay.
Mehmet amca bu almış atmış, almış atmış.
Yok.
İşte.
Ben aldığımı aldım.
Ben Ela'la ilkokuldan beri şey, ilkokul şey ana sınıfında dans etmiştik.
Ne?
Ana sınıfında.
Dans mı etmişti?
Evet, o gelinlik giymiş, ben damatlık.
Mehmet
Ha, prova mı yapmıştınız?
Sınıf içerisinde şey, bir şey etkinlikti ama biz ikimiz de.
Mehmet
Yani
He, sonra?
amca Mehmet amca
hoca da çekiyor.
Efendim.
işte karı koca.
Vay olsun oğlum, o okul okulda şey prova
Aa,
İşte prova olmasaydı
yapıyormuşlar.
prova değil.
çok güzel olurdu.
Neymiş?
Etkinlik, sınıf içi etkinlik. Ama ikimiz vardık nedense.
He mi?
Vallahi ben kimseyi hatırlamıyorum.
Mehmet amca demek ki hoca bunları beğenmiş, beğendirmiş.
Olabilir. Bir, birbirlerini yak, birbirlerini yakıştırmışlar demek.
Beni zaten çok seviyor. Ben o hocayı çok seviyorum.
Osman'ım sen şimdi meniyor musun burada?
Ben burada finishliyorum.
Tamam, buradan yanağımdan öp öyle en, tamam mı?
Hadi
Şey, Uğurcan'a bir şeyler almıştım, onları atacağım.
Ne zaman?
Mag
Osman'a.
Tamam hadi şey yap da ne yapacaksan da öp burada. Oğlum buradan bir daha öp, tamam, balli balli.
geri.
Ha tamam anlaşıldı. Osman'ım yarına görüşürüz, tamam paşam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakayım.
Ensar'ı sakın bırakma da.
Yok ben sana bırakmayacağım.
Ne? Al bunu.
Zaten bıraksa da evi burada.
Bunları at.
Ne?
Ha, bu çikolataları at. Uğurcan almıştım. Şurada da var, gel.
Heh.
Hadi oğlum hadi.
Ben barış. Şeker aldım ben bu arada.
Şeker aldın mı?
Osman bu yan taraftan öpmedin oğlum.
Ö- öperim.
Niye öpmedin? Niye öpmedin?
Ne bileyim ben, bu yan yanağımdan öpmedim.
Öpmedim valla. Öpüyorum ben.
Niye öpmedin benim amcama?
Hadi.
Görüşürüz. Bunu da çiğneyeceğim.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Camını aç. Ha.
Açtım camımı hadi. Şöyle gel öp.
Ama yani ge.
Ha, hadi hadi öp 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 öp. O bok yemi kavat yani.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Heh. Hadi bakalım şöyle bir daha selam ver gel.
Görüşürüz.
Görmediler seni.
Görüşürüz.
<laughs> Şerefsiz, hadi görüşürüz. Ya çocuklar büyümüşler ya vallahi billahi ya. Osman bak görüşürüz diyorlar sana da. Demek senin Ensar biz Osman'la efendim babana gittim hiç şansın yok.
Hı, Mehmet amca. Ha, yok. Yok.
Arkadaşlar görüşürüz, Allah'a emanet olun. Kendinize...
Görüşürüz.
Aa oğlum şu kovayı şuraya mı bıraktın Ensar?
Alacaktım.
Ya oğlum.
<laughs>
Vallahi dayaklısın ha.
Yok.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok dikkat. Ayfer abla hoş geldin. Sefa geldin. Kapatıyorum abla. Görüşürüz ablam. Allah'a emanet olun. Ayfer abla kusura bakma, kapatmam lazım.